Selam arkadaşlar. Biliyorsunuz otuz Nisan Derin'in yaş günüydü. Kevser teyzemiz e, Civil'den e, Derin'e bu elbiseyi almış.
Çivilden mi?
Civil'den, evet kızım. Bugün günlerden pazartesi, yani dört Mayıs. Kargomuz geldi. Kevser teyzemiz de hemen beni çağırdı. Dedi ki Gül gel, Derin Toş'umun kargosu geldi benim bebeğimin dedi.
Anne, benim hala elbiselerim gelmedi.
Evet, bizim Koton'dan aldığımız arkadaşlar, biz on iki sıfır dört iki bin yirmide Koton'dan on parça kıyafet aldık. Bugün ayın bugün ayın dördü ve Koton'daki kıyafetlerimiz hala bize ulaşmadı.
Tabii.
Ayın yirmi dokuzunda hepsi jet attı ve kargoya verdiler. Koton zaten kendisi geciktirdi. Üstüne hepsi jet attı bir kargoya verdi. Hepsi jet attı kargoda ha birinde yollayacağız. Ha şu gün gelecek, ha bugün gelecek derken.
Arkadaşlar, doğum günümde de gelemedi.
Oy evet.
Bizim altı yaş doğum günü vardı tabii. Onda da gelemedi.
Oy.
Çok sinirlendim.
Çok üzüldü Derin. Bayağı kötü oldu arkadaşlar.
Evet.
Bayağı üzüldü. E şimdi güya bugün dağıtımdaymış. Hala bekliyoruz. Saat şu anda altıya beş geçiyor. Ben işten geldim. Babası işten geldi ama kargomuz hala gelmedi. Müşteri destek hattından konuşuyoruz. Onlar da işte bugün içerisinde elinize ulaşacak.
Sanki anne.
Aha geldi kargomuz. Evet, kargomuz geldi. Merhaba arkadaşlar.
Evet.
Az önce ne olmuştu? Video çekiyorduk. Birden Koton'dan kıyafetlerimiz geldi. Haftalar sonra on iki sıfır dört iki bin yirmide almış olduğumuz kıyafetler az önce geldi. Ayın dördünde. dört Mayıs'ta geldi.
Arkadaş,
Neyse arkadaşlar.
arkadaşlar bu Kevser teyzemin aldı.
Şimdi bunu
Çok teşekkür ederim.
ama Kevser teyzem ve Sedat amcam diyeceksin.
Kevser teyzem ve Sedat amcam aldı.
Evet, bu kıyafeti almışlar arkadaşlar. Civil'den. Bakın böyle çok güzel. Alttan böyle astarı da var. Tamam mı arkadaşlar? O kadar güzel ki indir kızım. Derin indir. Bu şekilde, evet, güllü.
Arkadaşlar böyle gülüyor.
Bu şekil bir kıyafet arkadaşlar. Şimdi biz diğer kıyafetlerimizi deneyip size göstereceğiz.
Arkadaşlar ben e, en sevdiğim kıyafet tabii kırmızı.
Ön sevdiğimiz kıyafetten başlayacağız. Sıra sıra gideceğiz arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Bay bay. Dur dur.
Evet, işte karşınızda Derin'in kırmızı elbisesi. Ee, birazcık uzun gelmiş olabilir ama olsun. Hep böyle minicik minicik elbiseler giymesin nihayetinde, değil mi?
Aa, en sevdiğim elbiseden başladık.
En sevdiğimiz kıyafetten başladı Derin. Şimdi ikinci kıyafete geçiyoruz arkadaşlar. Bunu koto, bunu kotondan ne kadar almıştık arkadaşlar? İndirime girmişti. Hem yüz elli hem de sepete attığında yüzde on. yirmi milyona falan almıştık. Yalan olmasın. Birazdan görüşürüz. Evet, ikinci kıyafetimiz arkadaşlar. Bu da yine o civarlarda bir şeydi ama daha fazlaydı sanırım. otuz T L falandı bu da. Bu da rengarenk kıyafetimiz arkadaşlar. Anneciğim bir dakika gel.
Oy, limonu salayım.
Bir şey olmaz. Gel buraya. Bak kumaşı da çok güzel arkadaşlar. Ben beğendim ama şeyden dolayı birazcık sinir oldum. Kıyafetler çok geç geldi. Bakın renkleri de bu şekilde. Harika. Şimdi sırada ikinci kıyafet var.
Üçüncü, üçüncü.
Pardon, üçüncü, özür dilerim. Üçüncü, haklı kızım. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, bu da tamam kızım, gösterelim kıyafetimizi.
Anneciğim bir kapatır mısın?
Bu da üçüncü kıyafetimiz arkadaşlar. Bunun üzerine sadece düz bir tişört de alabilirim. Hiç sıkıntı değil. O tarz bir şey de alabilirim. Bu, bu da Kevser teyzemizin aldığı gibi bir kıyafet. Bakın o da böyle. Bu da birazcık daha koyusu. Bu da bu şekilde arkadaşlar. Devamı geliyor.
Dördüncü kıyafetimi.
Evet, bu da dördüncü kıyafetimiz. Şortumuzu gösterelim. Yaklaşır mısın Derin? Bu da böyle bir kot şortumuz. Arkada ceplerimiz var. Dön.
Anne ben arkadaşlar bir şey göster.
Manken yürüyüşü yapıyor. Hele hele. Hele hele. Hareketlere gel.
Bu ne ya?
<sighs> Şimdi arkadaşlar beşinci kıyafet mi geliyor Derin?
Evet.
Beşinci kıyafete geçiyoruz. Görüşürüz. Evet arkadaşlar.
Beşinci kıyafetimizden devam ediyoruz.
Bu da etekli şortumuz.
Ah, bak anne şort etek.
Önümüz böyle, arkamız böyle.
Bakın arkadaşlar arkası.
Bakın arkadaşlar, arkası şort.
Anne ben, ben söyleyeyim.
Birazcık yaklaşır mısın? Tamam.
Arkası şort, önü etek.
Ben bayılarak bunu seçmiştim. Arkadaşlar beş altı yaş Derine tam oldu. Zaten şu anda Derin altı yaşına girdi biliyorsunuz. Az önce söylemiş olduğum gibi kırmızı elbise birazcık uzun almış olabiliriz ama maşallah geri kalan bütün kıyafetlerimizi minicik almışız. İyi ki bir tane uzun almışız değil mi Derin?
Evet.
Şimdi arkadaşlar sırada altıncı kıyafetimiz var.
Evet annem en sevdiği kıyafet.
Hello.
Evet arkadaşlar, Derin ve diğer cicişleri minisi.
Hmm.
Gel böyle buraya yaklaş yaklaş yaklaş. Arkadaşlar bu böyle bir, buradan böyle komple, şurayı biz bağlamadım şu anda. Komple böyle bir e, pantolon. Burada böyle cepleri var arkadaşlar. Bildiğiniz yetişkin.
İsterseniz ba babam para verirse para koyar.
Tabii babası para verirse <laughs> para koyar, dön arkanı. <laughs> Arkası şu şekilde duruyor arkadaşlar. Bu pantolon da yanlış hatırlamıyorsam elli beş T L falandı. Ama yine Koton'un, tamam anneciğim, Koton'un sayfasına girip jean bölümünden bakabilirsiniz arkadaşlar.
Kapalamaya geliyor. Anne bak bak şimdi ne yapacak mı? Anne bana bir, bir şey yapsana, bir şey yapsana. Hani dün akşam yapmış.
Arkadaşlar kesinlikle tamam arkadaşlar kesinlikle yanlış anlamayın. Hani ben reklam olsun diye Koton'la herhangi bir anlaşmam yok. Reklam olsun diye vermiyorum. Sadece gelen ürünlerimi tanıtmak amaçlı. Hani size de fikir olur belki gibisinden öneride bulunuyorum.
Belki siz de alırsınız.
Hani belki sonuçta e, yaz geliyor.
Alın.
Çocuklarımız haliyle her sene büyüdüğü için yazlık ihtiyaçlarınız olursa belki fikir olur ama şöyle bir durum söz konusu.
Arkadaşlar özellikle ben bunu çok sevdim ya.
Anneciğim çekme öyle. Yani şöyle bir durum söz konusu. Evet ben Koton ürünlerini, Koton'un, bir saniye anneciğim bir şey anlatıyorum.
Anne bıçağım adında kanadım.
Koton ürünlerini evet beğeniyorum ama şöyle bir durum var. Bahsetmiş olduğumuz gibi ayın on ikisinde almıştım ürünleri.
Gel.
Henüz ayın dördünde geldi.
Anne göstereceğim.
Haftalar sonra giyince göstereceksin. Günler sonra geldi. Yani müşteri hizmetlerindeki bayan bir iki tanesi, hepsinden bahsetmeyeyim. Çok saygısızca konuştular. Birazcık hadlerini aşarak konuşuyorlar. Ama nihayetinde kıyafetlerim sonunda geldi. Ee, kavgalar sonucu alabildim ama olsun, nihayetinde aldım. Bunların hepsini toplamda üç yüz T L para verdim arkadaşlar. Görmüş olduğunuz elbise. Son bir parçam kaldı.
Allah.
Onu da giydirip göstereceğim şimdi size.
Uyuyacağım alacağım ya.
Görüşürüz. Evet, başladık. Hadi kızım. <clears throat> Hele manken gibi yürüyor. Arkadaşlar bu da benim favori eteğim. Şu şekilde kot, et, kot bildiğiniz jean aslında. Şu şekilde arkasını göster anneciğim, gel. Evet, arkası da bu şekilde arkadaşlar. Valla ben bilmiyorum. Ben çok beğendim bunu. Böyle ilk internette gördüğüm zaman şımardı.
Ne var?
Şımardı.
O.
Neyse arkadaşlar.
Efendim.
Şimdi dedemiz...
Efendim.
Anneciğim sus. Şimdi dedemizin aldığına döneceğiz. Görüşürüz.
Anne dur bir başlama ya.
Ama başladım anneciğim. Arkadaşlar bu da böyle bir kıyafet. Bunu da dedemiz aldı doğum günü için derine. Yine kotondan aldı ama bu çok erken geldi. Aldığımızdan birkaç gün sonra geldi. Anneciğim bir saniye. Büyük büyük. Böyle çilekli arkadaşlar. Şöyle kot pantolon.
Bir göster.
Şurada şöyle bir detayı var. Toto'yu dön anneciğim.
Ya bana ne tutuyor?
Diyorum ya hayır.
İşim ağrıdı. Anneciğim ne alakası var? Pantolonun arka kısmını göstereceğim. Bakın şu arka kısmı da normal kot gibi. Gayet güzel. Rahat mı anneciğim o?
Rahat.
Tamam. Bir de doğum günü için artı bu kıyafetler geç kalınca doğum günü için bir şey almıştım. Hemen onu da denetiyorum. Görüşürüz.
Anne.
Evet arkadaşlar, hazır mısınız? Son kıyafetimizi çıkarıyoruz. Buyurun, sahne sizin.
Derin desene anne.
Derin SARIMADEN. Evet arkadaşlar. Hemen size kıyafetin detayını göstereyim. Tamam anneciğim, sakin sakin. Kıyafetin detayında şöyle bir işleme, bildiğiniz böyle iğne oyası gibi arkadaşlar. Bir işleme söz konusu. Bakın bir tane işleme burada var. Aynı işleme. Kol omuz kısmı şu şekilde. Şurada da şortunun şurasında da yine şöyle bir detay var. Kısa beyaz bir şort. Çok şık duruyor ama.
Hele hele minnoş.
Bunu da bunu da bizim buradaki bir mağazadan aldım elli milyona. Ok Meydanı'nda.
Hele hele minnoş.
Panayır adlı bir mağazadan aldım.
Minnoş. Hele hele minnoş minnoş minnoş.
Bu da derinin mini.
Hele minnoş minnoş minnoş.
Bu da derinin mini mouse'u. Mini mouse. Gece, geceleri bununla uyuyor.
Anne şey biz böyle konuşturacaksın değil mi?
İyi ki doğdun.
Konuşturacaksın değil mi bana?
Tamam, onu yatmadan önce yaparız. Evet arkadaşlar, bizim kıyafetlerimiz burada sona erdi. Ben şimdi bu kıyafetleri evet derine giydirdim ama şimdi bunların hepsini makineye atıp yıkayacağım.
Nasıl ya?
Makineye atıp yıkadıktan sonra giydireceğim hepsini. Çünkü şu anda bu şekilde giymek maalesef mümkün değil.
Anne çıkarayım mı?
Tamam, onları da evet onları da hepsini makineye atacağım.
Ya anne kapat. Çok heyecanlı.
Ne?
Çok heyecanlıyım, kapatır mısın?
Tamam. Arkadaşlar e, şimdiden hepinize bizi dinlediğiniz için, izlediğiniz için sonsuz teşekkür ediyoruz. Sen de teşekkür etmek ister misin?
Teşekkür ederim arkadaşlar. Miki de teşekkür ediyor.
Sizleri çok seviyoruz. Merhaba, bizi dinleyip yorumlarımıza, bize yorum yaparsanız ve videolarımızı beğenirseniz çok mutlu oluruz. Ha bu arada iyi ki doğdun Derincik. Seni çok seviyorum.
Gel. Allah.
Teşekkürler Derin, iyi ki varsın. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sizleri seviyoruz. Bay bay.
Bye bye.